Merhaba, Kuşeyri Risalesinden sizin için seçtiğimiz alıntılar üzerinden yapacağımız bu derinlemesine incelemeye hoş geldiniz. Bugün İslam düşünce tarihinde gerçekten önemli bir yer tutan fütüvvet kavramına odaklanıyoruz. Yani yiğitlik, cömertlik, fedakarlık yolu diyebiliriz belki. Amacımız da bu eski ve zengin kavramın hani ne anlama geldiğini, temel ilkelerini ve Kuşeyri'nin aktardığı o çarpıcı örneklerle nasıl hayat bulduğunu birlikte anlamaya çalışmak.
Merhaba. Evet, fütüvvet kavramı sıkça böyle yiğitlik ya da cömertlik olarak çevriliyor ama bu çeviriler aslında kavramın o ahlaki ve ruhsal derinliğini tam olarak veremeyebiliyor.
Eksik kalıyor yani.
Aynen öyle. Kaynaklarınızın da işaret ettiği gibi kökeni Kur'an'a dayanıyor. Özellikle de hani şu meşhur Ashab-ı Kehf kıssası var ya.
Evet, mağaradaki gençler.
Temelde de kişinin kendini başkalarının hizmetine adaması yatıyor.
Hı hı. Zaten Kuşeyri'den çıkardığımız o net ifade var. Fütüvvetin temeli, kulun daima başkalarının hizmetinde çaba göstermesidir. Çok net. Peygamberin sözü de bunu destekliyor gibi. Kul, Müslüman kardeşinin yardımında olduğu sürece Allah da o kulunun yardımındadır. Peki bu kendine adama fikri kaynaklardaki farklı tanımlara nasıl yansıyor? Çünkü tek bir tanım yok sanırım.
Yok, gerçekten de farklı vurgular var. Mesela Fudayl bin İyad, kardeşlerinin kusurlarını unutmaktır diyor. Daha çok affediciliğe odaklanmış.
İlginç.
Ebu Bekir el-Varrak ise fütüvvet sahibi kişinin hiç düşmanı olmaz diyor. Bu da daha barışçıl bir tavrı, bir uyumu işaret ediyor sanki.
Evet, daha toplumsal bir boyutu var gibi.
Kesinlikle. Muhammed bin Ali et-Tirmizi'nin tanımıysa işi biraz daha farklı bir yere, daha içsel bir boyuta taşıyor. Diyor ki, fütüvvet Allah katında kendi kendinin hasmı olmandır.
Oo, bu enteresan. Yani okları kendine çevirmek mi demek bu?
Tam olarak bu. Yani fütüvvet sadece dışarıya yönelik bir eylem değil, aynı zamanda çok ciddi bir içsel mücadele, bir öz eleştiri gerektiriyor.
Yani sadece cömertlik yapmak değil.
Değil, evet, o görünen kısmı belki ama derinde bir alçak gönüllülük, kendini sürekli bir gözden geçirme hali var. Başkalarını küçük görmek değil ama kendi kusurlarının farkında olup başkalarınınkini örtmeye çalışmak. Mesela Hâris el-Muhâsibî'nin sözü bunu çok güzel özetliyor bence. Fütüvvet, adaleti gözetmen ama kendin için adalet talep etmemendir.
Yani başkasına hakkaniyetli davran ama kendi hakkını aramada o kadar ısrarcı olma.
Aynen öyle. İşte bu içsel dengeyi kurmak.
Kaynaklarınızdaki hikayeler de bu ilkeleri müthiş bir şekilde somutlaştırıyor gerçekten.
Özellikle Hazreti İbrahim ve o Mecusi yani Zerdüşt misafirin hikayesi beni çok düşündürdü.
Evet, o çok bilinen bir örnektir.
Önce misafirine Müslüman olma şartıyla yemek teklif ediyor, sonra ilahi bir uyarı geliyor ve koşulsuz bir şekilde misafirperverlik gösteriyor, hatta özür diliyor. Bu fütüvvetin sınırlarını nasıl çiziyor sizce?
Bence bu hikaye fütüvvetin en can alıcı noktalarından birini, yani o koşulsuzluğu ve kapsayıcılığı vurguluyor. Cömertlik yaparken, yardım ederken kişinin inancına, kimliğine bakmamak gerektiğini gösteriyor.
Yani bir ön şart koşmamak.
Kesinlikle. İlahi merhamet nasıl herkesi kapsıyorsa, insani ilişkilerde de yargılamadan ön şartsız iyilik yapmayı öğütlüyor. Fütüvvet dediğin ayrım yapmadan kucaklamayı gerektiriyor aslında.
Bir diğer örnek var ki o da akıl alır gibi değil. Eşinin yüzündeki çiçek hastalığı izlerinden dolayı üzülmesin diye tam 20 yıl boyunca kör taklidi yapan adam.
Evet, inanılmaz bir incelik gerçekten.
Eşinin ölümüne kadar sürdürüyor bunu. Yani bu nasıl bir fedakarlık, nasıl bir incelik?
İnsanın aklını zorlayan bir durum değil mi? Bu örnekte şunu gösteriyor. Fütüvvet sadece parayla, pulla, mal mülkle ilgili bir şey değil. Çok derin bir empati, bir nezaket, başkasının onurunu koruma çabası içeriyor.
Kendi rahatından vazgeçiyor.
Hem de nasıl? Kendi rahatından, hatta belki gerçeği söyleme kolaylığından bile vazgeçip tamamen başkasının duygusal iyiliğini, onun üzülmemesini önceliklendiriyor. İşte bu, fütüvvetin çok hassas bir boyutu. Başkasının yükünü hafifletmek için kendini zora sokmak.
Peki ya kusurlarla başa çıkma meselesi? Nazrabadi'nin hikayesi de bu açıdan çok anlamlı geldi bana. Hani hakkında içki içtiği söylentisi çıkan müridini yolda sarhoş bulunca o dedikoduyu yapan kişiye hadi taşı bunu evine götür diyor.
Evet, evet, o da çok manidar bir olay.
Yani orada bir yargılama yok, bir kınama yok, tersine bir koruma, hatta durumu dedikoduyu yapanın yüzüne vurarak bir ders verme var gibi.
Aynen öyle. Bu olay fütüvvetin toplumsal boyutunu, o kardeşlik hukukunu nasıl işlediğini gösteriyor. Kardeşinin ayıbını örtmek, onu ifşa etmek, rezil etmek yerine korumak. Ve en önemlisi yargılamadan yardım elini uzatmak.
Yani dedikodu yerine anlayış ve destek.
Kesinlikle. Hani o kendi kendinin hasmı olma ilkesi vardı ya, onunla birleşince bu durum daha da anlam kazanıyor.
İşte.
Eleştiriyi kendine yönelt, korumayı ise başkalarına.
Ve son olarak kaynaklarınızdaki Cafer es-Sadık'ın tanımı var. Şakiki Belhi'ye verdiği cevapta fütüvveti tanımlarken çıtayı arşa çıkarıyor sanki.
Evet, o tanım gerçekten zirve noktası gibi.
Diyor ki, bize bir şey verildiğinde başkalarını tercih ederiz, verilmediğinde şükrederiz. Yani varken bile başkasını düşünmek, yokken de isyan etmeyip şükretmek.
Bu tanım hakikaten fütüvvetin en rafine hali diyebiliriz. Pasif bir kabullenmenin çok ötesinde bu. Aktif bir fedakarlık ve en zor durumda, yani yoklukta bile bir minnettarlık içeriyor.
Sadece sahip olduğundan vermek değil yani.
Bil, sana verileni bile başkasına yöneltmek. Önceliği hep başkasına vermek ve mahrum kaldığında dahi sızlanmak yerine şükrü seçebilmek. Bu, fütüvvetin tasavvufi yorumundaki en üst seviyelerden biri.
O halde sizin için incelediğimiz bu kaynaklardan süzülen temel fütüvvet ilkelerini şöyle bir toparlayabiliriz belki. Radikal bir fedakarlık, başkasını kendine tercih etme yani İsar.
Evet, İsar kavramı çok önemli burada.
Sonra başkalarını koruma, fiziksel, duygusal, itibari olarak, sınırsız ve koşulsuz bir cömertlik ve sürekli kendi eksiklerine, kendi nefsine odaklanma. Özünde benliği geri plana itip başkasını merkeze alan bir yaşam biçimi.
Çok güzel özetlediniz. Kaynaklardaki bu çeşitli tanımlar, o etkileyici hikayeler, yani İbrahim'in misafirperverliğinden tutun, kör taklidi yapan adamın o inanılmaz inceliğine, hatta rivayetlerde geçen hizmetçinin tepsideki karıncayı ezmemek için beklemesi gibi en küçük detaylara kadar.
Evet, o detay da ilginçti.
Hepsi fütüvvetin hayatın her anına yayılan, zorlu ama bir o kadar da erdemli bir ahlaki yolculuk olduğunu gözler önüne seriyor.
Dinlediğiniz için teşekkürler. Bu derinlemesine incelemeden sonra belki üzerinde düşüneceğiniz son bir soru da şu olabilir. Günümüz dünyasında hani genellikle bireysel hakların, kişisel çıkarların, hatta şikayetlerin bu kadar ön planda olduğu bir zamanda, odağı kendinden başkasına çeviren, onların kusurlarını örtmeyi ve ihtiyaçlarını öncelemeyi temel alan bu kadim fütüvvet idealinin sizce nasıl bir karşılığı olabilir, ne kadar yer bulabilir?